İşte Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı birinci ata baba fihriste, alemin özü ve özeti, bütün ilimlerin fezlekesi olarak yaratmış. Peygamberlere ve insanlara ne öğretecekse onların numunelerini, işaretlerini, mahiyetlerini Adem Aleyhisselam'a talim esmayla ruhuna içirmiş ve geçirmiş. Melekler baktılar ki ne konuşuyor bu Adem? Ne demek yani? Sadece isim demek taştır, böcektir, kuştur, yıldızdır. Onları melekler bilir. Bazen böyle garip garip şeyler söyleniyor. Derinine girmeyince yani ona bu taş demenin, buna toprak demenin, şuna yıldız demenin, meleklere rüçhaniyetine ne alakası var bunun? Şöyle alakası var. Mesela ben de göz derim, ben de kuş derim. Gözle kuş hakkında benim alemime, aklıma, mantığıma ne kadar malumat gelir? Hakkında ne kadar konuşabilirim ki? Meslek mesleğim değil ki. Üç kelime söylesem susarım. Peki bir de göz doktoru göz dese, gözün kürsü başkanını göz dese, o kaç saat konuşur? Talebeler yetiştirir ya. Operasyonlar yapar adam. İkimizin göz demesi arasında fark var mı yok mu? Çok. Peki bu farkla yani gözün aklı şuuru olsa hangimizden daha fazla memnun olur? Üç kelime konuşandan mı? Saatlerce konferans verenden mi? Gözün ustası hangisinden memnun olur? Hangisinden razı olur? Gözü hangi şekilde bir de onun sahibini takdir eder, tebrik eder, tahmid eder, marifeti artar, o ubudiyete kadar götürür. Fark var değil mi? Adem Aleyhisselam'ın mahlukatın isimlerini sayması altında o mahlukat üzerinden Allah Celle Celaluhu ilim adamlarına, fen adamlarına ne verecekse, ne ikram edecekse hepsi Adem Aleyhisselam'ın ruhuna içirilmiş ve geçirilmiş. Bir doktordan öte, bir mühendisten öte, hukuk bir avukattan öte, bütün çünkü fezleke, bugünkü doktorlar, mühendisler, avukatlar, fen adamları, ilim adamları, bilim adamları nereden geliyor? Adem Aleyhisselam'ın tohumundan gelmiyor mu? O genetikten gelmiyor mu? Bu kadar şekiller, suretler, güzellikler geliyor da ilim niye gelmesin? Kaynak o, menba o, genetik orada. Aşmış Cenab-ı Hak onu. Yani Havva annemizin rahmine düşen Adem babamızın tohumunda elektron mikroskobuyla zor görülebilen iki çekirdekli tek hücre zigot, kıyamete kadar gelen bütün insanların şekilleri, suretleri, güzellikleri, ubudiyetleri, kemalatları, fenleri hepsi mevcut.